Şimdi malum terör olayları artık son dönemde had safhaya çıktı ve her gün bir şehit haberi alıyoruz ya da ölüm haberi alıyoruz. Ama ilk defa, yani benim hatırladığım kadarıyla olmayan bir şey var şu anda. Şehit ailelerinin tepkisi. Yani hep vatan sağ olsun ezberini bir nevi bozmuş oldular. Vatan sağ olmasın, evlatlarımız sağ olsun sloganları atılıyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bu tepkiyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Haklı olarak değerlendiriyorum. Çünkü ben milliyetçi dünya görüşü ile yetiştim.
Hı hı.
Milliyetçi Müslüman. Ve bu dünya görüşü de vatan için şehit olmayı çok yüksek bir mertebe kabul eder. Fakat zamanla şeylerin içini açıp bakmak diyorum ben. Yani kavramların içini açıp bakmak ve olgularla karşılaştırmak. Bunu yapmaya başladığınız zaman hızla yalnızlaşıyorsunuz. Çünkü toplumsal ve genel değer yargılarından ayrılmaya başlıyorsunuz.
Evet.
Onların da içini açıp bakıyorsunuz. Hele politikanın pratiğini görünce şehitliğin ne kadar tüketilebilir, ölen için söylemiyorum, şehit olan için söylemiyorum. Ama o şehit çocuğun haberinin getireceği politik faydadan istifadeyi düşünen kişiler için söylüyorum. Bunun ne kadar kâra dönüştürülebilir, oya dönüştürülebilir bir şey olduğunu görünce
Evet.
sorgulamaya başlıyorsunuz. Şimdi insanlar da sorguluyorlar. Çünkü bu konuda hükümet inandırıcılığını kaybetti. Yani 13 sene önce de PKK terörü vardı. Ve insanlar bunu bir şekilde yani Allah'ın işi diye kabul ediyorlardı. Yani bu eşkıya, bu da asker, bu vatanını beklerken eşkıya bunu vurdu, şehit oldu. Bunun kabul edilebilir bir tarafı var. Ne kadar, yani evlat acısını parantez alıyorum.
Var.
Ama siz barış masasını kurmuşsunuz. Büyük risk üstlenmişsiniz. Çok hayırlı bir şey yapmışsınız. Kürt toplumunun önüne demokratik müzakere masası kurmuşsunuz. Bir tarafına da devlet olarak oturmuşsunuz. Üslubunuzda bazı sakatlıklar var. Usulde bazı sakatlıklar var ama
Hı hı.
maya tutmuş. Yani insanlar bundan memnun.
Ve siz birdenbire seçimde istediğim oyu alamadım diye çocuk gibi küsüyorsunuz ve
Keşke çocuk gibi küsseler, çocuk refleksleri gösterse.
birdenbire tesadüfen terör hadiseleri patlayıveriyor. Bu insanları, bu olup bitenler insanlara makul gelmiyor.
Hı hı.
Ve insanlar düşünmeye başlıyorlar. Sebep ve sonuç arasındaki ilişkileri irdelemeye başlıyorlar. O yüzden bir de şu var tabii, iktidar dini kavramları çok tüketti. Sıktı, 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 yani pörsümüş limon gibi oldu. Şu anda Türkiye'de dini kavramlar pörsümüş limon gibi oldu. Mesela başörtülü kadın kavramı iki kelimeden ibaret. Bundan 5 sene önce farklı bir anlama tekabül ediyordu. Bugün farklı bir şeye tekabül ediyor. Umre kavramı mesela, hac kavramı. İşte ne bileyim cumaya yetişelim kavramı.
Hı hı. Hı hı.
Allah'ın izniyle, inşallah, maşallah gibi kelimeler. Bunların değerinde, ki bunlar benim de ister istemez çok sık kullandığım kavramlar. Bunların değerinde bariz bir düşüklük var. Çünkü bunları çokça kullanan insanlar bu değerleri çok istismar ettiler.
Tükettiler, evet.
Din öyle bir şeydir ki ırmaktan geçerken giyecek son elbisenizmiş gibi başınızın üstünde ıslatmadan geçirmeniz gerekir. Din öyle bir şey. Bu arkadaşlar dini kayık yaptılar. Biz ıslanmayalım diye onun içinde gidiyorlar.
Hı hı.
Bu değil. Dolayısıyla insanlar sorgulamaya başladı. Bu niye böyle oluyor? Ve kötü yönetim var, beceriksiz yönetim var ve bunu kendileri de farkında.
Sandığa etkisi nasıl olur?
Sandığa etkileyecek ama benim umduğum kadar değil.
Şehit haberlerinin, şehitlerin.
Şehit haberlerinin milliyetçi oylar üzerinde bir kavgaya yol açtığını görüyoruz. Bu da ayrıca utanç verici bir şeydir. Milliyetçi oy kavramını da açıp içini bir bakmak lazım.
Evet.
Yani nedir milliyetçi oy? Milliyetçi oy şehit haberi duyunca galeyana mı gelir? Nevri Döner'de işte şu falan partiye vereyim, onlar bu imansızların, teröristlerin hakkından gelir diye politik davranışlarını mı değiştirir? Maalesef böyle bir şey var Türkiye'nin siyasi pratiğinde. Bu utanç verici bir şey.
Terör de siyasal açıdan teknik bir şeydir. Bunun karşılığında tedbirlerini alırsınız, insanlar rahat eder. Eğer yürütmeden siz sorumluysanız, ki öyleler, insanların huzurundan, kamu düzeninden de sorumlusunuz. Ve insanların çocuklarını ölüme gönderiyorsanız, bu hususta çok inceleyip sık dokumanız gerekir. Çünkü bir aileye evladının öldüğünü haber veriyorsunuz ve sonra gidip cenaze törenine katılıyorsunuz. Ve bilerek veya bilmeyerek bu çocuğun ölmesinde
Etkiniz var.
dahliniz var ve elleriniz kirli. Bu ağır bir şey ve insanın ruhunu çürütür. İnsanın ruhunu karartır. Allah bunların başına verdi, başka kimsenin başına vermesin.
Hı.
Bu çok zor bir şey. Şimdi vaziyet o. Benim bir noktada memnun olduğum şey şehit haberlerinin umulduğu gibi politik çıkara dönüşmüyor olması.
Onların beklediği şey.
Onların beklediği olmadı.
Hı hı, hı hı.
Eğer olsaydı bir kere daha kahrolacaktık. Zaten şehit haberleri her gün moralimizi alt üst ediyor. Bir de öyle olsaydı bu dayanılmaz bir şey olurdu. Yani insanlar niye isyan ediyorlar? Artık bunu bir şekilde anlıyorsunuz.
Hı hı.
Anlatıyorsunuz, bir daha anlatıyorsunuz. Sakin anlatıyorsunuz, kanun gösteriyorsunuz, dinde yerini gösteriyorsunuz.
Siz yorulmadınız mı mesela yıllardır bunlarla ilgili yazmaktan? Özellikle de son birkaç, iki senedir mesela.
Evet, hakikaten bir yorgunluk hali var. Yani bezginlik hali. Çünkü bu az görülen bir şey. Yani
Hiç diyor musunuz gideyim oğlum yanına Amerika'ya vesaire yerleşeyim falan?
hayır, yok, benim Amerika gibi bir ufkum hiç olmadı.
Sadece Amerika değil yani. Hani kaçayım gideyim diyor musunuz bu olaylardan dolayı?
Kaçacak zaman değil. Yani öyle bir imkanım olsa bile bu zaman kaçacak zaman değil.
Hı hı.
Bu zaman ayakta durma zamanı. Sakin bir şekilde insanlara doğru bildiğimiz şeyi anlatma zamanı. Bunun bir değerinin olduğunu düşünüyorum. Karşılığının olduğunu düşünüyorum. Yani biz bugün sadece yazarlık yaparak evet karşılığında belli bir bedel alıyoruz. Bu bizim bir manada mesleğimiz, hayat tarzımız. Ama bir fark var.
Haksız yere mağdur edilmiş bir kitlenin yanında duruyoruz. Onun hukukunu muhafaza, onun hukukunu korumaya çalışıyoruz, savunmaya çalışıyoruz. Ve yanlış şeyler yapan insanlara da yanlışlıklarını
Gösteriyorsun.
göstermeye çalışıyoruz. Bunun bir değerinin olduğunu düşünüyorum. Yani sevap diyemem ama bunun bir karşılığının olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yani doğru bir şey yaptığımız kanaatindeyim ben.
Peki çok teşekkür ederim.
Ben de size teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Geç oldu ama inşallah güç olmamıştır.
Olmamıştır inşallah. Sevgili izleyiciler, eşime yardım ederim dedi ama ben pratikte bunu görmek istedim Ahmet Hoca'dan. Bakalım ne yapıyor şimdi? Evet, akşam yemeğini karıştırıyorsunuz galiba, ısıtıyorsunuz.
Efendim bugün aşçıbaşınız erişte pilavı hazırladı.
<laughs> Evet, siz de.
Yalnız sevgili Zaman TV seyircileri şunu bilsin ki bu sadece bir göstermelik bir çekimden ibaret.
Hı hı. Göstermelik çekim ama en azından hani yapmıyor değilsiniz.
Yani pratikte hanım buna müsaade etmiyor. Çünkü yerlere falan döküyorum.
Döküyor musunuz?
Evet, o yüzden müsaade etmiyor.
Yani kaleminiz kuvvetli ama eliniz değil galiba.
İşte dedim ya benim işçiliğim zayıf diye.
İşte <laughs> o zaman bir görelim bakalım.
Evet, şimdi pilav dibinden karıştırılacak ki yağ ve yağsızlık dengesi.
Servis en azından. Hı.
Efendim.
Şöyle tamam yedirmem vesaire dediniz de en azından sizi şöyle alalım. Eşinizin önüne servis yapın ya. Bir hizmet etmiş olursunuz. <laughs>
Bari ettik bir hayır. Çatal da verelim.
Yani çatal da verelim. Evet.
Bunun hepsini yeme, yarısı benim.
Bu tarihte bir ilk mi?
Hayır.
Değil mi? Yapar mı?
Değil. Evet, yapar.
<laughs> Bizim için ilk ama.
Yapıyorum.
Bizim için Zaman TV izleyicileri ve Zaman okurları size hep ciddi ciddi, sıkıcı böyle ağır konularla
Doğru. Yok yok biliyorlar, onlar da biliyorlar.
biliyorlar mı?
Tabii tabii.
Bamya ayıklarmışsınız ama eşiniz öyle söyledi.
Doğru.
Güzel ayıklar mı peki?
Evet, çok sanatkardır kendisi.
Başındaki
Evet, bütün kurallarına uygun yapar.
<laughs>
İçindeki sıvıyı dışarı akıtmaz.
akıtmaz.
Yok, akıtmaz.
Memnunsunuz yani.
Tabii memnunum.
Evet.
Sağ olsun.
Razısınız eşinizden.
Evet, çok şükür.
<laughs> Peki o zaman. Size afiyet olsun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Tamamdır.
Beraber.
Evet sevgili Zaman TV izleyicileri, bu hafta çok renkli bir konuğumuz vardı. Kendisini görüyorsunuz. Sevgili Ahmet Turan Alkan'ın evindeydik ve eşi de yanımızda. Çok çok keyifli bir söyleşi yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Değil mi hocam? Öyle değil miydi?
Evet, yani netice itibariyle malamat olduk.
<laughs> Umarım izleyicilerimizin de hoşuna gider.
İnşallah.
Siz beğendiniz mi sohbetimizi?
Neyi? Evet, çok güzeldi.
Hı hı.
Çok hoşuma gitti. Sağ olun, var olun. Allah kolaylık versin bundan sonraki çalışmalarınızda.
<laughs> Çok teşekkür ederiz. Haftaya yeni bir konukla görüşmek üzere. Hoşça kalın.